Bazı kirler vardır. Ne silmekle geçer ne de deterjanla gerçekten temizlenir. İşte tam bu noktada Mieco Stella Deluxe devreye giriyor. Yüksek basınçlı ve yüksek sıcaklıklı buhar gücüyle kimyasal kullanmadan derinlemesine temizlik yapmanızı sağlar. Kullanmadan önce dikkat etmemiz gereken birkaç önemli nokta var. Tankta her zaman yeterli su olmalı. Cihaz basınç altındayken kapak açılmamalı. Buhar insanlara yöneltilmemeli. Mieco Stella Deluxe iki bin yüz watt gücünde motoru, yüz altmış dereceye ulaşan buhar sıcaklığı ve beş bar basıncıyla gerçekten güçlü bir temizlik sunar. bir nokta sekiz litrelik tankı sayesinde yaklaşık kırk beş dakika bir saat kesintisiz buhar üretir. Paslanmaz çelik kazan yapısı ise uzun ömür sağlar. Üstelik tüm bunları kimyasal kullanmadan yapar. Cihaz kapalı ve fişi çekiliyken su doldurun. Kapağı tam sıkmadan kesinlikle çalıştırmayın. Yaklaşık sekiz dakika sonra cihaz kullanıma hazır hale gelir. İlk çalıştırmada bir miktar su gelmesi normaldir. Hortum ve metal parçalar çok ısınır. Eldiven kullanmanızı öneririz. Farklı yüzeyler için özel olarak tasarlanmış başlıklarıyla evin her köşesinde etkili temizlik sunar. Zeminden cama, detay köşelere kadar birçok yüzeyde buharın gücünü hissettirir. Rutin kirlerde de, zor lekelerde de temizlik artık çok daha zahmetsiz. Cam sileceği, çok amaçlı başlık, yuvarlak pirinç fırça, yuvarlak küçük fırça, PowerJet tip, zemin fırçası. Kullanım bittikten sonra basıncın tamamen boşaldığından emin olun. Tankı boşaltın ve cihazı kuru ortamda saklayın. Mieco Stella Deluxe doğru ve güvenli şekilde kullanıldığında evinizde hijyeni gerçekten zahmetsiz hale getirir. Kullanmadan önce mutlaka kullanım kılavuzunu okuyun.